Çok teşekkür ediyorum kıymetli alkışlarınız için. Benim bir tane kısa, naçizane bir sunumum olacak. Kendi hayat hikayemi anlatacağım size ve her bir slaytımda, her bir hikayemde bir anomaliyi hep beraber dinliyor olacağız sizlerle beraber. Ben Kaptan Sinan Yirmibeşoğlu, TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi Kutup Araştırmaları Enstitüsü'nde çalışıyorum ve sizleri bugün kutuplara götüreceğim. Şimdi hep beraber şu yöne bakalım, bir hayal edelim. Buraya gidersek nereye gideriz? Kuzey Kutbu'na ve sizi bir de buraya alacağım. Bu tarafa doğru gideceğiz. Gidebildiğimiz kadar dünyanın sonuna gideceğiz ve bugün hem Antarktika'ya hem de Arktik'e, dünyanın iki kutbuna yolculuk yapacağız beraber. Şimdi nasıl başladı hikayem, bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Bir kitap okudum küçükken. Kitabın adı Robinson Crusoe. Eminim ki çoğunuz okumuşsunuzdur. Kendisi bir maceracı, hayalperest ve yalnız yaşama dürtüsüyle yanıp tutuşan bir adam. Ve denize açılıyor. Daha sonra bir adada yaşamını sürdürüyor. Tıpkı bizim Antarktika'da bilim insanlarının yaptığı bir hayat tarzı gibi. Ben Robinson Crusoe'yu hayal ettikten sonra ve o kitaptan etkilendikten sonra kendimi denizciliğe adadım ve denizcilik meslek lisesine gittim. Bu meslek lisesini İstanbul'da birinci olarak bitirdikten sonra kendime şöyle bir şey söyledim. Ben bu kaptan ehliyetimi nasıl yükseltebilirim? Hemen 5 yıllık Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde yine aynı bölümüm olan kaptanlık bölümünü okudum ve dünyada uluslararası bütün gemileri sürebilecek bir ehliyete sahip oldum. Ve bugüne kadar olan, yani mezuniyetime kadar olan 5 tane okyanusumuzu nasıl gezdiğimi, nasıl diğer bölümlerimizden farklı bir şeyler yaptığımızdan yine bahsetmeye çalışacağım. Şimdi kaptan olduktan sonra dünyayı çok rahat bir şekilde gezebiliyorsunuz. Dünyayı gezerken birçok yenilikler, farklılıklar görüyorsunuz. Ben bunu yaparken en büyük gördüğüm farklılık, Üniversite yıllarım boyunca Erasmus programıyla Polonya'ya gidip gelmek oldu. Polonya'da Baltık Denizi'ni düşünmenizi istiyorum. Haritada Baltık Denizi'ni şöyle görebilirsiniz. Bu denizin üst kısmında hemen Kuzey Kutbu'nda Kuzey Denizi başlıyor ve bizim kendi denizlerimizde göremeyeceğimiz bir anomali var bu denizlerde. Deniz tamamen donuyor. Donan bu deniz üzerinde siz yürüyebiliyorsunuz. Ya da bu gördüğünüz Baltık Denizi donduğu zaman ben üzerine çıktım ve İkinci Dünya Savaşı'nda üzerinden tankları geçirmişler. Yani dünyanın en değişik ve en kalın doğa unsuru. Fakat yaz ayı geldiğinde bu unsur tamamen yok olabiliyor. Denizde muhteşem bir anomali var. Biz bunu Türkiye'de görmüyoruz ama eminim ki sizler benim gibi kutuplara gidip bunları göreceksiniz ve bu bilim dallarına bugün bahsetmiş olacağım hem deniz buzu hem de kara üzerindeki buzullara yine değiniyor ve görüyor olacağız. Şimdi deniz buzunu 2013 yılında gördükten sonra ve üstüne çıktım ve filmlerdeki gibi içine düştüm. Ama dizime kadar düştüğüm için şu an hayattayım, yaşamıma devam ediyorum. Çünkü hipotermi bizim için kutup sularında en büyük tehlike. Şimdi deniz buzunu gördüm. Türkiye'ye geri geldim 2013'te. Dedim ki ben bir daha hayatımda deniz buzu göremeyeceğim. Deniz buzunu gördükten sonra hayatımda başka anomalilerle karşılaştım. Mesela hepimiz Somali Körfezi'ni duyduk, korsanları duyduk. O korsanlarla karşılaşıp o bölgede seyir yaptım. Mesela filmlerde görürsünüz sarı kum fırtınaları gelir. O fırtınanın içine girip böyle kaşlarımızın her yerimizin sapsarı kumlarla doluştuğunu yine yaşadım, gördüm. Ve hayatımızda hepimiz buraya arabaya ya da uçağa binerek geldik. Bir petrol harcıyoruz. Bu petrol nasıl çıkartılıyor? Petrol platformlarından. Bunu da yine Basra Körfezi'nde dünyanın en fazla petrol çıkan yerinde petrol platformlarında yine gözlemleme şansı yakaladım. Daha sonra Akdeniz Okyanusu'nu Barbaros Hayrettin Paşa ya da Piri Reis gibi baştan sona kadar gezdim. Süveyş kanalından geçtim, Karadeniz'i kulaçladım ve Cebel Tarık'tan da geçip yine kuzeyliğe doğru yaklaşmaya çalıştım. Bunu denizcilik zamanlarımda yaparken bir şeyin eksik olduğunu fark ettim. Ve denizleri çok fazla kirlettiğimizi gördüm ve dedim ki benim hayatımda bir bilim olmalı. Ben bu denizleri korumalıyım. İşte bunu başarabilmek için ne yaptım? Hemen İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir yüksek lisans programına geldim ve orada hayatımı değiştiren bir danışman öğretmenimle tanıştım. Ve danışman öğretmenimizle beraber yaptığımız çalışmalarla biz ülkemizin kutup seferlerini başlattık. Arkamda görmüş olduğunuz 2017 yılında 9 kişilik ekibimize ilk kez Antarktika seferine katıldık. Çok güzel çalışmalar yaptık ve bu yıl 7.sini bitirdik. 2019 yılında ise yine ülkemizin diğer ülkelerden bağımsız bu kez Kuzey Kutbu seferini yaptık ve onda da yine yer aldım. Her iki ekibin ilkinde de yer alıp en genç araştırmacı olmaktan gurur duydum ve ben hocalarımdan aldığım bayrağı bugün size teslim etmeye geldim. Çünkü tam 2 ay önce biz deprem felaketini yaşarken biz Antarktika'daydık ve 3 tane lise öğrencimiz vardı yanımızda. Hemen geri dönemedik ama yine orada yaptığımız çalışmanın en iyisini yapmamız gerektiğini biliyorduk ve 3 lise öğrencimiz de birbirinden başarılı projelerini kutuplarda uyguladı ve aramızda da yine benden sonra sahne alacak bir arkadaşımız da kendi projesini gelip bizim enstitümüze kutuplara kadar genişletti ve uyguladı. Bunu burada anlatıyorum çünkü anlattığım şeyler Sizin için artık hayal değil. Robinson Crusoe benim için bir hayaldi ama gerçekleştirdim ve sizlerin de bunları gerçekleştireceği hem yürekten inanıyorum hem de burada oluşturduğumuz platformu size sunuyorum. Daha sonra kendimi yetiştirirken hep şöyle bir şey var, algı var öğrencilerimizde. İşte yurt dışına kesinlikle gitmeliyiz, orada eğitim almalıyız, her şey orada. Bu aslında çok doğru değil. Mesela ben kendim tamamen İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yine yetiştirirken sadece kısa süreli yurt dışı programlarına gidip bilgi doygunluğumu arttırabildim. Bunu bir tanesini Kore Kutup Araştırmaları Enstitüsü'nde kısa bir programda tamamladım ve bugün yine bir slaytımda sizlerin hayatını değiştirecek bir bilgi verirken anlatacağım deniz seviyesi nasıl yükselecek? Biz buzul çağında mıyız? Bize ne olacak? Bunun da yine eğitimini Hollanda'da en iyi hocalardan alarak tamamlamış oldum. Şimdi yanımızda bir Arktik var, yani Kuzey Kutbu, bir de Antarktika var. İkisi de tamamen buzlarla kaplı. Kış aylarında ikisinin de çevresindeki okyanuslar, güneyde Güney Okyanusumuz, kuzeyde ise Arktik Okyanusumuz tamamen donuyor. Buradan gemilerle gidemiyorsunuz. Gemilerle bunları kırmamız gerekiyor. Bu teknolojilerin hepsiyle beraber biz ne yapıyoruz? Türkler olarak kutuplarda yerimizi alıyoruz. Antarktika 1800'lerin sonuna doğru keşfedilmesine rağmen biz 2017'de ilk seferimizi yaptık ama çok güzel bir ivmeyle ilerliyoruz ve sizin gibi gençliğimiz var. Çok daha hızlı bir şekilde diğer ülkelerle olan açığımızı kapatacağımıza yürekten inanıyoruz. Şimdi sizleri Antarktika'nın doğasına ve dünyasına götürmek istiyorum. Şimdi Antarktika'ya baktığımızda bakın 54 tane ülke görüyorsunuz. Bunlar arasında Türkiye'de var. Antarktika'da hiçbir devlet yok. Antarktika'da yerli halk da yok. Çünkü tamamıyla buzlardan, buzullardan oluşan bir kıta ve kalınlığı şöyle bir bakalım, bu kadar var mı? Ortalama kalınlığı çok daha yüksek. Ortalama kalınlığı tam 2 kilometre olan bir kıta. Devasa bir kıta ve Avrupa'dan daha büyük. Yani bunu gözümüzde canlandırmakta bile çok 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 zorlanıyoruz. Ama tam Kuzey Kutbu'na baktığımızda bambaşka bir ortam var orada. Tam ortada bir okyanus var. Bu okyanus 5 okyanusun en sığ okyanusu. Bu yüzden buradan petrolleri, hidrokarbonları çok hızlı bir şekilde çıkartıyorsunuz ve burayı ne yapıyorlar? 8 tane ülke Arktik Konseyi'ni kurarak burada egemenlik iddia ettiler ve bu egemenlik sayesinde buradaki mineralleri hızlı bir şekilde tüketiyorlar. Şimdi bir sonraki slaytda sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Kuzey Kutbu'na baktığınızda savaş görebilirsiniz, NATO'yu görebilirsiniz, Rusya'yı görebilirsiniz. Ama Güney Kutbu'na baktığınızda hiçbir zaman savaş olmamış. Kuzey Kutbu'na baktığınızda mesela Norveç'in kaynakları doğalgazdan, Arktik Okyanusu'nda çıkardığı minerallerden ya da Alaska ile ilgili bir film izlediğinizde altın madenciliğini görebilirsiniz. Ama Antarktika'da tamamen yasak. Herhangi bir şeyi ticarileştirmek, oradaki madenleri tamamen yasak ve bununla ilgili de yine bir makalemiz var. Bu yasağın süresiz olarak devam edeceğini yine burada gösteriyoruz. Ve nükleer atıklar günümüzün en Nükleer atıkları Rusya mesela nükleer denizaltı filosunu bile Kuzey Kutbu'nda konuşlandırıp çöplerini oraya atarken Antarktika'ya küçücük bir nükleer çöpü bile atamıyorsunuz. Bu yüzden dünyanın en temiz, en barışçıl kıtası Antarktika. Antarktika aslında bir anomali kıtası ama aslında olması gereken kıta belki de Antarktika. Bu yüzden Antarktika anladığımızda ya da Antarktika'yı birbirimize ve diğer dünyaya anlattığımızda ne olacak? Dünyadaki diğer kıtalara da barışı getirmiyor olacağız. Şimdi Antarktika'ya ben iki kez ayak bastım. 2017 ve 2023 arasındaki farkları sizler de görebiliyorsunuz ve biz her gittiğimizde buzulların daha çok eridiğini, deniz seviyelerimizin daha da yükseldiğini ve canlıların da yine yaşam alanlarının küçüldüğünü gözlemliyoruz. Bununla ilgili 2017'den beri Türkiye'nin kutuplarda yaptığı şöyle 3 tane modülümüz var şu an. Bunun daha büyük bilim istasyonumuzu yine inşa ediyor olacağız. Fakat bu 3 laboratuvar istasyonumuzda bile 200'e yakın yayın çıkardık. 100'ün üzerinde yeni bakteri kültürleri keşfettik, yeni canlılar keşfettik, isimler verdik yine kıtadaki bazı canlılara, yerlere ve şu anda 4 tane otomatik istasyonumuzla beraber Antarktika'dan sizlere veriler getiriyoruz. Yani okullarınızda ders kitap veremeyeceğiniz verileri sizlere getiriyoruz ki bu ders kitapları anomalisinden de çıkalım, daha da ilerleyelim, dünyayı yine yakalayabilelim. Bununla ilgili de yine yaptığımız çalışmaları anlatan geniş bir Rio çalışmamızı da yine görüp Antarktika'da neler yapıyoruz bunları görebilirsiniz ve toplamda 5 tane de belgeselimiz var. Bu belgeselin çekimine de yardımcı olduğumuz için hem bilim insanı hem fotoğrafçı hem belgeselci gibi her türlü farklı yönlerle bir insana tıkatılan ya da bir insana tanımlanan bir mesleğin dışına çıkıp aynı anda birkaç meslek yine yapabileceğimizi de sizlere göstermek istiyorum. Ve burada küçük bir hikaye anlatmak istiyorum size okulumda yaşadığım küçükken. Öğretmenimiz şöyle bir ödev verdi. Dedi ki favori hayvanınızı seçin, gelin ve sunum yapın. Ben hemen küçüktüm, 5. sınıftaydık yanlış hatırlamıyorsam, bir balinayı çizdim, balinayı çizdim ve sunumda sınıfta anlatırken herkes kahkahaya boğuldu. Çünkü herkes at, kedi, köpek gibi şey onlar çekmişti. Şimdi bunu yaptıktan sonra öğretmenlerin herhangi bir davranışı, bu lise çağınızda da olabilir, siz küçükken de olabilir, sizlere çok küçük, çok kötü bir motivasyon sağlıyor. Motivasyonunuzu düşürüyor. Bu da benim motivasyonumu düşürmüştü ama şimdi göstereceğim iki slaytta ben o balinayı anlatırken bütün sınıf gülmüştü bana. Şimdi son gülen iyi güler mi? Bunun size çok güzel bir örneğini göstermek istiyorum. Şimdi sağ tarafta dünyanın en büyük karnivor etobur canlısını görüyorsunuz, kutup ayısı. Ve sol tarafta da 18 penguen türünün en büyüğü olan imparator pengueni görüyorsunuz. Bu ikisini birbirine yaklaşıp canlıların doğal ortam fotoğraflayabildim. Yani hayalimi dünyanın en iyi canlılarına, hem iki kutbun ucundaki canlılara kadar ulaştırabildim ve yine dünyadaki 5 okyanusu gezerken her okyanusun O okyanuslarla ilgili balinalara, canlılara ya da yeniliklere yine fotoğrafladım, keşfettim, videolarını çektim. Mesela 2017'de çektiğim şu fotoğraf Türkiye'nin ilk pul fotoğrafı. Yani PTT'den bir ya da bir mektup gönderiyorsanız arkadaşınıza gidip bunu pul olarak alıp koyabiliyorsunuz. Ülkemizin kutup çalışmalarını temsil ediyor. Bunun gibi yine birçok fotoğraf çalışması vesaire yaptım ama umudumu asla yitirmedim. Yani hayal ve amaçlarınız, rüyalarınız her zaman sizin içindir. Bunu ne öğretmenlerinizin, ne ailenizin ya da ne de arkadaşınızın bozmasına asla izin vermeyin ve gülüyorlarsa siz de onlara gülün. Çünkü ben sizlere ne isterseniz başaracağınıza kesinlikle inanıyorum. Şimdi bir fotoğraf daha, burada çok önemli bir şey bahsetmek istiyorum sizlere. Biz buzul çağları arasındayız. Yani buzul çağına girip çıkan bir dünyamız var. Aslında biz nasıl nefes alıp veriyorsak dünyada soğuyup ısıtıp nefes alıp veriyor. Bu nefes alıp verme sırasında dünya şu an buzullarını eritme ve deniz seviyelerini yükseltme tarafında. Bu yüzden şu solda gördüğüm, solunuzda gördüğünüz fotoğrafı 2019 yılında Kuzey Kutbu'nda çektim. Bana bir ödül verdi, ikincilik ödülü. Ödül güzel olabilir, duygularımızı okşayabilir ama bu ödül çok iç acıtıcı. Çünkü buzulları biz şu an burada bile yaptığımız bu enerji sarfiyatıyla bu buzulları çok hızlı bir şekilde eritiyoruz ve aslında kendi kara sınırlarımızı, yaşam alanlarımızı kısaltıyoruz. Dünyada yakın zamanda şu haritayı göreceksiniz, yeni dünya haritası. Bunu alıp evlerinize asabilirsiniz. Çünkü dünyadaki nüfusun yarısı göç etmek zorunda kalacak kıyı sularında yaşadığı için ve 2 derecelik sıcaklık artışı önümüzdeki yıllarda 6 metre deniz seviyesinin yükselmesine ve bu yükselen 6 metrelik deniz seviyesi de yeraltı suları da dahil olmak üzere birçok tatlı su yok edecek seviyeye gelecek. Bu yüzden bu iklim değişikliği ya da işte küresel ısınma gibi duyduğunuz kelimelerin en tehlikeli yanı ve ileride bunu kesinlikle göreceksiniz. O yüzden meslek seçerken bile bunu buzulların eriyip deniz seviyesinin yükselmesine de yorarak bir kariyer planlaması yapabilirsiniz. Bir sonraki slaytıma gelirsek şimdi sizlere Robinson Crusoe'yu anlattım. Yabancı bir kitap, bir hayal ürünü, bir kitaptan ben kutuplara nasıl gittiğimi size bahsettim. Ama iki tane çocuk kitabı yaptım ve artık gençlerimiz ve çocuklarımızın hayal ederek kutup bölgelerine gidebilmelerini ve bu kitabın içinde bir ürün olarak Türkiye'den çıkarak, Türkçe çıkarak kutuplara kadar gidebilmelerini sizlere miras olarak bırakmak istiyorum. Ve yine bu kitabın içinde ya da bizim enstitü web sayfamızda yaptığımız çalışmaları ve buradaki 15 dakikaya sığdıramayacağım yüzlerce çalışmayı ve yüzlerce değerli bilim insanımızın araştırmalarını takip etmeye, bizlerle iletişim kurmaya ve aramızdaki iletişim anlamayı bozmaya da sizleri ve sizlere ipucu vermek istiyorum. Bu şeyleri nasıl yapabilirsiniz siz de? Çünkü ben de sizler gibi çok gencim. Nasıl başarabiliriz? Sadece çok küçük ipuçlarımız var. Bunlardan bir tanesi, çok çalışacağız arkadaşlar. Çok zeki olmamıza gerek yok. Bir şeyi istiyorsak sonuna kadar çalışacağız. Diğer şey ise çok okumamız gerekiyor. Okunacak o kadar çok şey var ki Şeyler, sürekli yeni şeyler okumamız gerekiyor. Bunlar İngilizce de olabilir, Türkçe de olabilir. Dünyanın en güncel gelişmelerini sürekli takip ediyor olmak zorundasınız. Kitaplarda takılan gençler görüyorum ve şunu önermek istiyorum size. Trilyonlarca kitap var ve hiçbirini okuyamayız. Ömrümüz yetmez. O yüzden bir kitaptan istediğinizi alamıyorsanız birinci sayfasında o kitabı kenara bırakın. Diğer kitaba atlayın sizi, çünkü sizi dünyanın sonuna ya da evrenin en uç noktasına götürecek kitaplar raflarda sizleri bekliyor. Bunları başarmak için kesinlikle son olarak ya çok iyi bir hayal kurun, çok iyi bir hayaliniz olsun en üstte, ya da kendinize çok iyi bir mentor bulun diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlerle kutuplarda, Arktik ya da Antarktika'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.